Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece videomdan daha hızlı haberdar olabiliyorsunuz.
Telefon kapakan herkese merhaba arkadaşlar, ben Ser, bu sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve yanımda bugün Burak var arkadaşlar. Evet, Burak'ın gelmesinin şerefine sizlerden on like istiyorum, tam olarak on like. Yani o kadar kişi kanalıma abone, en azından bir on like atarlar yani bu arkadaşlar da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk önce savaş topunu oynayacağız. Ee, bu arada e, Burak'ın kanalı yok. Ama yine de cidden e, cidden güzel YouTuber'larla video oynayacaklar yani. Mesela Senan, Noob'un da kanalı var arkadaşlar. Ee, yani bir sürü YouTuber var videolar. Ama zaten benim kanalıma abone olan kişiler de resmen YouTuber sayılır. Ve evet, maalesef gol geldi. Bu arada Dinlere yok, din değildir. Discord'da da çok güzel hesabım yani. Biraz kasıyor bence. Diyordum. Aa, bu arada çok vurdu. Biraz hesabım yani. Evet. Bu arada benim on üç bin kupa yapmama da az kaldı arkadaşlar. Ve bu arada bazı videolarım hala duruyor yani. Hala yükleyemedim videolarımı. Ama merak etmeyin, o videolar da yükleyecek. Yani e, çok fazla video yüklediğimden dolayı e, o videoları da yükleyemiyorum bir türlü. Ama yani e, Ekin'in videosunu yükleyeceğim arkadaşlar. Ekin'e doğum günü ya sürpriz yapmıştık. Ee, o videoyu da yükleyeceğim yani. Sonuçta yirmi dokuz Ekim'de Ekin doğum günü onu sonuçta yani. Tam olarak hatırlamıyorum.
Ee, yüklemiş miydim, yüklememiş miydim? Ee, çünkü yüklemeden önce çekiyorum yani bu videoyu da. Evet, maalesef biz kaybettik. Ama önemli değil çünkü görevimi yaptım sonuçta. En azından görevim bitti. Ee, evet. Biz hesaplaşma oynayalım en iyisi. Bu arada şampiyonluk mücadelesi geldiğinde çok efsane olacak. Acaba kazanacak mıyım, kazanmayacak mıyım? Belli değil yani. Umarım kazanırım en azından. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve bu sefer çift hesaplaşma girdik. Ve hayalet modunda gerçi çift hesaplaşma. Ama yani bu hayalet modu da cidden çok değişik yani. Evet. Bu arada Among Us videolarını seviyor musunuz bilmiyorum yani. Yorumlara yazın, Among Us video gelsin mi? Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Hep kalp atıyorum arkadaşlar. Her yoruma kalp atıyorum. Bunu unutmayın yani. Bu arada o Colette mı yoksa bana mı öyle geldi? Ve bu da Rico. Evet, devam edelim. yedi, altı, beş. Yani bu arada Cadılar Bayramı güncellemesi geldiği için arkadaşlar Burak da gitti. Cadılar Bayramı güncellemesi geldiği için montajlar da e, Cadılar Bayramı özel oldu arkadaşlar. Cadılar Bayramı özel olduğu için e, yani onun için de çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Among Us video cidden çok iyi olacağını hissediyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Colette'yi aldı. Ben de Colette var ama acaba Brawl Pass'i alıp mı aldı? Tam olarak bilmiyorum yani. Colette Brawl Pass oyundan vardı sonuçta. Hmm, evet.
Evet, Burak da burada hala. Umarım kupa düşmeyiz. Ama kupa kazanmak da istiyorum yani. Bu arada evet, ben geldim. Ben geldim için evet. Kazanabileceğimizi hissediyorum artık. Hissediyorum derken evet. Bu arada Mortis'te gör, gördünüz mü bilmiyorum ama beş canla kurtuldu yani. Mortis'i nasıl olduğunu anlamadım. Öyle nasıl kurtulduğunu anlamadım yani. Neyse. Evet, like işaretini atalım. Ve bu arada da evet. Bu arada devamın gelmesi için video like atın yani. Evet, video like atın.